Sizin ilişkide yaydığınız enerji, partnerinizin ilişkide yaydığı enerji olarak baktığımızda e, bu bir hile kartıdır arkadaşlar. Siz ilişki içerisinde e, pek samimi durmuyorsunuz. İkili durumlar içerisinde olabilirsiniz ve partneriniz de bunun farkında. Bu yüzden e, biraz beklemeye almış görünüyor. E, sistem mesajı aslında mutlu bir beraberlik olabileceği yönünde. E, burada bırakılması gereken şey ise e, şu ikili durumlar olarak yorumlayacağım. Gördüğünüz gibi kılıçlar, e, muhtemelen partneriniz haber aldı, biliyor olay, olayları. Sizin ikili bir takım durumlar içerisinde olduğunuzu, kararsız olduğunuzu. E, bunların e, bırakılmasını salık veriyor kartlar. Tabii hikayenize göre alın çünkü burada biraz ağır bir enerji var. E, ilişkinin e, ilişkiyle ilgili atılabilecek e, olumlu adımsa e, aslında ilişki geleneksel yapıya taşınabilir. E, bununla ilgili Aziz kartı geldi. Aziz kartı biliyorsunuz ilişki dinamikleri içerisinde geleneksel bir yapıyı ifade ediyor. E, daha iyi bir yöne doğru evrilebilir gibi gösteriyor kartlar ama şuranın bir çözülmesi gerekiyor.